Depremin yaralarını sarmaya çalışan Türkiye ne yazık ki kuraklık tehlikesiyle de karşı karşıya. Meteoroloji Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'de son yirmi iki yılın en kurak Ocak ayı yaşandı. Kuraklık nedeniyle barajlardaki doluluk oranı da yüzde otuz beşe geriledi. Uzmanlar otuz bir kentte olağanüstü kuraklık yaşandığını söylüyor. Bursa'da o kentlerden biri. Kente su sağlayan barajlardaki su miktarı son kırk yılın en düşük seviyesinde. Türkiye'deki kuraklık tehdidinden Muğla'da fazlasıyla nasibini aldı. Muğla'da su sağlayan barajlardaki doluluk oranı bugün itibariyle yüzde otuz beş seviyesine geriledi. Biz de kuraklığın önüne geçilebilmesi için ne gibi önlemler alınmalı diye sokaktaki vatandaşlara mikrofon uzattık.
Ülkelerde kuraklık söz konusu. Kuraklığın önünü geçebilmesi için neler yapılması gerekiyor?
Bu iktidarı değiştirin. Anladın mı? Dinini satıp da yalan söyleyen insanları kandıran insanları değiştirin. Kuraklık da biter, ekonomi de düzelir, hepsi düzelir kardeşim.
Peki iktidar değişirse değiştiği ilk gün yağmur yağacak mı?
Yağar abi, niye yağmasın ya? Sen banyo yapıp temizlendiğin zaman Allah sana bela musibet veriyor mu? Yok. Soruyorum sana, veriyor mu? Neyden korkuyorsun sen? Demek ki bir boy abdest alınca musibetten, belalardan korkuyorsun değil mi? Allah'tan korkuyorsun, yapıyorsun. Senin Allah'tan korkun da yok ya. Neredeyse peygamber ilan edecekler. Ne oldu? Adıyaman, İzmir'de deprem olduydu. Çok e, iğrenç insanlar var diyerek olduydu. Adıyaman'daki depreme ne demeli? Din simsarlarının olduğu yer de yıkıldı. Niye? Dualarından ellerinde tutamamışlar mı? Hani onların yiyip içip de bitirmeyen çorbaları vardı. Bu millet on ilde aç kaldı. Niye bunlar yapamadılar?
Şöyle bir şey var. Bu söz konusu olan şey e, kaç sene öncesinden beri e, ifade edilmeye çalışan şey. Şimdi bunu baz alıp da şimdi şu anki haliyle olacakmış gibi göz önünde bulundurulmaması lazım diye düşünüyorum. Bu hani neye göre doğru, kime göre doğru onu da bilmiyorum ama adamlar on seneden beri bas bas bağırıyorlar bu geliyor, geliyor, geliyor diye. O yüzden dolayı bunu şimdi dikkate alıyorlarsa vay halimize diyorum öncelikle yani. Önlem almamızın gerekeceği bir şey yok. Her şey yaradandan. Öncelikle e, elbette barajlar vesaireler mevcut ama önceki yuk önce evet önce yukarıdaki e, Mevlamızın istemesi lazım. Ona istinaden de herhalde bizim insanlarımız da e, o konuda hemfikir olurlar da gerekli handikapları göz önünde bulundurarak gerekeni yaparlar diye düşünüyorum yani. Çünkü yukarıdaki istemedikten sonra barajını istediğin kadar doldur. Nereye kadar dolduracaksın? Ya da aynı suyu nereye kadar devir daim edeceksin?
Yani dediğim gibi eğer ülkesel olarak, yöresel olarak konuşuyorsa yani bu, bu, bu global me, bir, bir mesele olduğu ortada. Hani sadece Türkiye'de bu kuraklık yok. Diğer ülkelerde de var. Diğer insanların da bundan şikayetçi veya sorunların baş gösterdiği bir mesele.
Ha, yön, yerel yönetim olarak, ülke olarak eğer bu daha fazla barajlar, daha fazla ağaçlandırmalar olursa belki bunun neticesini bu şekilde alabiliriz. Çünkü barajlar ve ağaçlar oksijen yapıyor ve bu hava atmosferde bulutların oluşmasını et, şeyi vardır, etkisi vardır. İnsanlar çok e, bonkör kullanıyor suyu maalesef. Çok. Haddinden fazla. Adam mutfakta yemek yapıyorlar, suyu sonuna kadar açıyorlar. Ya kullandığın kadar. İhtiyacını gidebilecek kadar kullan. Az kullan. Musluğu az aç.
Benim bildiğim kadarıyla bu en azından e, seralı gazların, sera gazlarının salınımının engellenmesi lazım. Mümkün olduğu kadar. Bunu bütün dünya ülkeleri, ülkeleri bir ara bu sera gazı salımında bir araya geldiler, birleştiler fakat bilakis de bu gelişmiş ülkeler buna fazla uyum sağlamadı. Yani şey üzerinde, yazı üzerinde var uygun, uygulamada yok.